Merhabalar. Şimdi soruda A, B, C birer gerçek sayı olmak üzere demiş. Böyle bir eşitsizlik verilmiş. A ve C arasındaki doğru sıralama aşağıdaki hangisidir demiş. Şimdi efendim bir bölü C sıfırdan büyükmüş. Pozitif zaten. bir bölü B, bir bölü A negatif. Dolayısıyla e, bir bölü C'yi pozitif yapan C, bir bölü B ve bir bölü A'yı negatif yapan B ve A sayıları olacaktır. Dolayısıyla e, direkt B, E, C şıklarını direkt eleyeceğiz. Çünkü ne demiş? C daha küçük demiş. Zaten e, C küçük dediği için buralarda zaten bunlar pozitif olduğu için şunlar negatif. Şu şıklar olmayacaktır. Gelelim şu iki şıkka. Ya A B'den büyük ya B A'dan büyük. Onu nasıl bulabiliriz? C dört olabilir, üç olabilir. Ne olursa olsun pozitif çünkü. Şimdi A'ya örnek verelim. Şimdi bir bölü iki, bir bölü üç, eksi bir bölü üç, eksi bir bölü iki, doğru mu? Şimdi normalde hangisi daha büyük olur? Normalde bir bölü iki, bir bölü üçten daha büyük olur değil mi? Negatif olmazsa. Hatta kuralımız neydi? E, sıfır ile bir arasındaki sayılar için e, paydası büyük olan daha küçüktür. Negatifler için değişiyor tabii durum. sıfır ile bir arasında olan sayının paydası daha büyük olan çünkü daha çok bölünüyor. Bir, mesela bir bölü beş küçüktür bir bölü ikiden. Ama negatif olsa işler değişiyor. Çünkü daha küçük olduğu için sıfıra daha yakın, daha büyük olmuş oluyor. Onun için efendim eksi bir bölü üç, ben eksi bir bölü üç yazmışsın buraya. Eksi bir bölü üç, eksi bir bölü ikiden daha büyük olmuş oluyor. Yani B mesela B eksi üç olur. A da eksi iki olur değil mi? Bu iki parçaya bölünmüş. Mesela bakalım iki parçaya. Şöyle. Bu ise üç parçadan bir tanesi. Pozitif olsa bir bölü üç daha küçük. Ama negatif olduğu için bir bölü üç, eksi bir bölü üç daha büyük olması gerekmektedir. O zaman e, bizim e, B ne olur? Örnek verdim sadece. Gerçel sayı demiş ya, her, herhangi bir şey olur. B eksi üç E, A mı? A eksi iki. B yine daha küçük zaten. B daha küçük olmuş oluyor negatif olduğu için. Yani B en küçüğü, A sonra, sonra C. Cevap A seçeneği olacaktır.